Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel video çekeceğim arkadaşımla. Ama arkadaşım nerede? Tada tada. Arkadaşlar size bugün bir şey soracağım. Bugün arkadaşım gelirse, başka arkadaşım oraya kız gelirse onun videosunu da bugün çekeriz belki. Arkadaşlar bugün bu benim Ayşenur bebeğim. Yorumlarınızın vallahi 100 olursa bu bebeklerden dağıtacağım. Her şeyi dağıtacağım arkadaşlar. Korona bitsin, bir koronavirüs. Her şey kutlama mutlama her şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Ayşenur size bir güzel bir video çekmek istiyormuş. Bugün bana ne diyecekmiş söylesin. Arkadaşlar ne diyor Ayşenur? Sizinle birlikte şey yapmak istiyormuş. Kendisini tanıtmak istiyormuş. Güzel bir video çekmek istiyormuş. Çok heyecanlıymış, utanıyormuş olsun. Ama yine de yapacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ona bırakıyorum. Kendisi konuşsun. Ben gidiyorum.
Merhaba, benim adım Ayşenur. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Benim adım Ayşenur. Kaç yaşındayım? Acaba 7 yaşındayım ben. 7 yaşındayım. Annem babam var. Annemin adı Ayşe. Benim babamın ismi Utku. Çok ay Utku diyorum ya. Ali. Bugün sizle birlikte çok güzel video çekeceğim. Arkadaşlar bak, kanalda takip ediyorum. Öykü. Öykü. Meriç ablamı çok seviyorum. Şaziyenur ablam beni takip ediyormuşlar dedi. O zaman sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bugün uyumak istiyorum. O yüzden videoyu az yapmak istiyorum. Şaziyenur ablam sizinle konuşsun. Bay bay, ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Ayşenur uyumaya gidiyor. Gitti uyuyor. Uyumaya gitti arkadaşlar. Ben de birazcık konuşayım sizle, sonra kanalımı kapatacağım arkadaşlar. Videomuzu atacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün çok eğlendik tatilde matilde ama bir şey oldu bana. Ne oldu? Tatilde grip oldum ben. Hastaydım. Video atamadım. Tabletim dondu. Annem tablet yaptırdı. Tabletim şu anda iyi. Sıcak mı diye bakıyorum. O yüzden çok bakmamak için yapıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün ben böyle çekmek istedim. Her gün uzun olmasını istemedim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay. Bak videolar bekliyorum. Bak 100.000 olursa sizi çok seviyorum. Bay bay.